Herkese günaydın. Benim yüzüm şiş ya iki gündür. Herkese günaydın. Evet, Eminönü tim hazır. <laughs> Sabah altı buçukta kalktık ama hiçbirimizin de kalkası yoktu.
Herhalde.
Aynen. Hiçbirimizin kalkası da yoktu ama altı buçukta kalktık. <laughs> Güya biz şeyle, metro ile gideceğiz. <laughs> Ben yine dayanamadım, taksiyi çağırdım. Öyle bakalım gidiyoruz. Taksiye binmiş olmanın bedelini yaşıyoruz şu an. Bugün bir Mayıs İşçi Bayramı. Eminönü'nde çok e, eylemler olacakmış. Sen benim başıma gelene <laughs> bak. Hiç eylemleri düşünemedim. Ondan sonra adam bir strese girdi tabii ki çünkü çok fazla çevirme var. Dedi ki ben sizi şurada indireyim. Tabii çevirme de yolda kapalıydı. Eminönü geçen taraf. Şuradan dedi ağır dedi dümdüz gidin dedi on iki dakika dedi Eminönü'ndesiniz. Ha dedim iyi tamam. İndik. Parayı da verdik. Dedim şey yapayım. Navigasyondan açayım.
Bir tane maceramız olması lazım.
Aynen mutlaka bir maceramız olması lazım.
Maceramız kesinlikle olmalı.
Bir açtım kırk beş dakika gösteriyor yürüme. Adama mesaj attım.
Macera dedi.
Senin dedim on üç dakika dediğin yer dedim kırk beş dakika gösteriyor bizi dedim. Çok ters bir tarafta indirdin. Bir de tam ücret verdim. Şeye de yazacağım ama şimdi sisteme de söyleyeceğim. Dolandırıp molandırıp beni gideceğim yere götürüyor, gitmeyeceğim yerde bıraktı. Artı bir de tam ücret ödedim. Neyse. Oh. <laughs> Yürüyoruz işte şey, <laughs> şey mahalle ki. Söylene söylene. Hayır biz yürümeyeceğiz.
Gerçi sıcakta hiç yürünmez de.
Biz aslında metro ile gidecektik. Yürüyesimiz yok diye metroya binmedik.
Allah'tan soğuk. Allah'tan soğuk.
<laughs> Taksi çağırdık. Yani metro yürüseymişiz daha kârdaydık.
Eve gidince yatacakmış gibi düşün yavrum.
Evet aynen öyle. <laughs> Eve gidince yatarsın Şevval akşama kadar. Ondan sonra ama Özlem bugün devam. <laughs> Bir, bir eylemleri, bir Mayıs eylemlerine rağmen ben bugün devam. Bugün durmak yok bana. Ters bir zamana denk geldim ama yapacak bir şey yok. Artık neye ne kadar ne yapabilirsem en olmadı. Her şey yarına kalacak. Biz de en azından Eminönü havası almış oluruz. İki dakika yürüyün. Surlardasınız dediği sur.
Halb links abbiegen auf Atatürk Bulvarı, dann in zweihundert Metern Atatürk Bulvarı überqueren und weiter geradeaus.
Bence biz hiç şey yapmayalım.
Tamam canım. Dön diyor kız buradan Atatürk Bulvarı diye.
Ha ha dönelim. Özlem bence biz var ya.
In hundertfünfzig Metern Atatürk Bulvarı überqueren und weiter geradeaus.
Surlardayız bacım.
Özlem bence biz tramvayla gidelim giderken.
Oh. He he giderken tramvay çünkü belki bu tarafa artık araba hiç baksana sokmuyorlar evin önüne.
Bence de, bence
Araç sokmuyorlarsa zaten giderken sıkıntı değil ki, oradan aşağı iniveririz.
Bak şu anda hiçbir araba yok gerçekten.
Meydandan aşağı.
Yok yok. Öyle yap. Aynen ya.
Polis abiler de hep herkesin elinde telefon, video. Herkes bir video derdinde.
Oralara kurmuşlar. Şuradan başımız belaya girmeden eve gidebilsek. <laughs> Hayır, benim olduğum yerde de hep olay bir vardır yani. <laughs> Bir olaya denk geliriz. <laughs> Ben demek olay demek. Olaysız günümüz yok. Ben daha size havalimanındaki olayımı anlatmadım. Ah Dilek abla. Kadın T C kimlik numaram yok diye beni içeri geçirmedi.
Nerede burada?
E, havalimanında.
Burada inince mi?
Evet.
Niye?
Dedim memur hanım. Ben dedim otuz yıldır dedim Türk vatandaşı değilim dedim. otuz yıldır dedim senede dedim iki defa üç defa dedim İstanbul'a geliyorum.
Evet, aynen.
Ve dedim bir kere dedim T C kimlik numaram dedim sorun olmadı. Yok dedi, ben dedi bir arama yapmam lazım.
Özlem bak burası plakçılar çarşısı. Evet, önceden hani plak şeyler oluyordu ya.
Aa,
İşte burası, evet, aha, aynen öyle.
un kapanı. <laughs> Un kapanı.
Plakçılar çarşısı bak burası.
Ay çok iyi be.
Evet.
Bak vesileyle un kapanını gördüm.
Aha.
Şöyle bol bol geniş geniş çekeyim size arkadaşlar. Nasıl olsa Türkiye'deyiz.
Şey bak önünü kapatsana.
Sıkıntı yok. Evet sonunda <laughs> sonunda geldik.
Ha, geldik mi?
Yeşil Vadi göründü. <laughs> Aynen sonunda Yeşil Vadi göründü.
Abi şey burası.
He.
Kız.
Buranın adresini verdim zaten. Şuraya gidelim.
Aynen.
Caminin altına oradan kahvaltılık bir şeyler alalım. <laughs>
O bu taraf değil miydi o? Arka taraf mı? Ha, arka taraf.
Yo burası işte. Şu su püskürt.
Yok yok kahve.
Ha, o onun şu caminin yanı.
Yok yok. O, aynen caminin yanı.
Ha ha oraya da en son işimiz bitince oturur orada bir şey yaparız.
Hı hı. Hı hı. Aynen be.
Vaktimiz var. Geldik bakalım arkadaşlar <laughs> sonunda.
Ha. Bence burası şu anda boş da.
Aynen. E, sabahın köründe kim olsun burada?
Erken olduğu için. Bence az sonra burası dolacak. Ama eylemler burada mı yapılacak onu anlamadım.
Eylemlerden.
Demek ki burada yapılacak. O yüzden hızlı halledelim bence işlerimizi.
Ha ha aynen halledelim. Tramvayda zaten buradan binmiyoruz mu? Buradan biniyoruz.
Oradan bineceğiz.
Ha.
Aha, aynen. Şeyden ileriden şu yukarı.
Aynen öyle. Ha ha tamam zaten yolumuz o.
İleriden bineceğiz.
Meşhur olan yerde oturur çayımızı kahvemizi içeriz. En son. Oy oy.
Aynen.
Aynen çünkü burada bir yerde var. Mis gibi kokuyor kız.
Hı?
Mis gibi baharat kokuyor.
Ee, tabii güzel burası burası.
Vallahi ya.
Ne güzel yeri.
Şunlar bozmaz mı ki?
Hı? Çıkışta vardı ya, çıkışa bakarız.
Hmm.
Boş ver, niye burada şey yapayım?
Niye almayı? Berna'ya hediye, doğum günü hediyesi.
Şuralarda da vardır ama biliyor musun? Bir sürü bunlar böyle en son geldiğimde veriyorlardı böyle küçük küçük. Veriyorlar mı ki yine?
Yani bilmem. Bilmem. Hiç öyle almadım ki ben.
Biz alıyoruz normalde de.
Şey alıyoruz yani, alacaksak ev alıyoruz biz.
Ha.
Ha bir yere oturacaksak da başka bir dükkan gibi yerlerde oturuyoruz ya. O yüzden hiç öyle elimde almadım.
Biz yapıyoruz normalde küçük küçük.
Ha şu zeytin ne güzel değil mi, renkli renkli?
Ay evet ya.
Çok güzel.
Zar zor bir döviz bürosu bulduk ve döviz bürosu ararken bulmadık. <laughs> iki üç dövizciye gittik, kapalıydı, açılmamışlar.
Sorma.
Ondan sonra dedi ki hadi neyse ka- önce karnımızı doyuralım, kahvaltı yapalım. Derken ben bir aa Dilek abla karşıda dövizci var. <laughs> Dedi ki nerede? Baksana koskoca dolar işareti, euro işareti.
Ama ben dedim sana bu tarafta var dedim.
<laughs> Ha, neyse dövizci bulmuş olduk.
Çünkü burası şey ya, her yeri var.
Ee, aslında karşı tarafta simit bir şeyler alıp o tarafa geçeriz diye düşünmüştük ama neyse sıcak sıcak şurada karnımızı doyurmaya karar verdik. Çünkü tramvaylar kapalı. bir Mayıs'ta tramvaylar kapalı. Araç bu tarafa girmiyor.
Ay, çok kötü oldu ya.
O yüzden dedi ki hiç o taraflarda o şekilde oyalanmayalım.
Vallahi.
Çünkü zaten yedi günüm var. yedi gün boyunca daha mutlaka buralara geliriz. Ama gene de az sonra o tarafı bir geçeceğiz.
Nereye?
Oraya, oraya bir geçeceğiz. Çünkü zaten aşağı köprüden alacak.
Yok oraya geçeriz, orada sıkıntı yok zaten.
Aha, aynen.
Oraya illaki geçeriz.
Gene heh.
Sadece tramvayı yapamayacağız.
Ama işlerimizi aynen tramvay yapamayacağız. Ona da bakacağız. Ee, zaten bu tarafa yürürken bir otuz beş kırk dakika yürüdük. Gene ana caddeye kadar yürüyeceğiz mecbur.
Bence taksi falan da yok.
İşte taksi gene ben şeyden çağıracağım. Ama işte canlı konum vereceğim. Nereye konum vereceğiz?
Biz niye böyle yaptık bugün?
Halledeceğiz ya. Ben bu yolun kapalı olacağını bilmiyordum ki.
Evet.
Yani şu ana caddenin kapalı olduğunu bilmiyordum.
Sorarız biz yine bakalım nereden açılıyor diye.
Hmm.
Olmadı. Nereden yollar açık diye.
En olmadı şeyle Beşiktaş'a gideceğiz anasını satayım.
Ha Necdet'i...
Tren şeyle vapurla. En olmadı vapurla Beşiktaş'a geçeriz.
Ha. Oradan taksiyle geçeceksin.
Beşiktaş'tan da taksiyle geçeriz eve.
Öyle mantıklı.
Mantıklı bence de, değil mi?
Abi bir şey sorabilir miyim?
Evet. Şöyle bir şey almaya karar verdik. Serpme.
Güzel.
Al al.
Yok yok.
Kız al.
Anne, Aksaray'dan Yeni Kapı'ya, Ee, Yeni Kapı'dan e, Bakırköy'e.
Vasıta bulmaya çalışıyoruz. <laughs> Şöyle.
Tamam tamam. Anne Bakırköy metro durağı bilmiyor musun sanki?
Bakır. Bu şekilde bakalım.
Şey, kaç dakika varmış o yürüme kaç dakika?
Hadi bize afiyet olsun.
Çilek abla fide. Ay salatalıklara falan bak, ne yapsa salatalık fidesi mi götürsem ki giderken? Ay çok güzel. Allah'ım çıkmışlar bile. Giderken salatalık fidesi mi götürsem ki arkadaşlar, cevap verin bana. Götürebilir miyim ki sizce? Neyin içine koyup götürmem lazım?
Şeymiş, e, proje ödev varmış da ha, o yüzden. Hı hı, o yüzden.
Kız şey diyorum giderken salatalık fidesi mi götürsem ki diye.
Ne? Aslında biber falan alsam mı şuradan ya? Üç tane yap abi sen onu. Ne kadar tanesi? Ha? Tamam. Şuradan da alsam mı ki ya şu sivri biberden?
Çok güzel duruyor. Kız salatalığa baksana, resmen vermiş.
Değil mi? Çok güzel.
Salatalık mı götürsem giderken diyorum.
Aa, bak domates de istiyorum ben, biliyor musun Özlem aslında?
Ben var ya geçen sene yaptım kız, ne domates verdi.
Şu ne şu sivri? Acı olmayan sivri biber hangisi abi?
Tatlı yanında işte.
Tatlı. Ha bu.
<laughs>
Şu sivri bak galiba.
Aa bak bu şey tohum.
Ama
Tohumluk da varmış.
biber bu. Bak kılıç biber değil mi abi bu?
Desde que te vi, yo me enloquecí. Buscaba aún así y por fin te conseguí. Desde que te vi, yo me enloquecí. Buscaba aún así y por fin te Y ahora en mi corazón tú estás y ya no quiero a nadie más. Contigo bien quiero pasarla, mamacita, vámonos de fiesta. Y ahora en mi corazón tú estás y ya no quiero a nadie más. Contigo bien quiero pasarla, mamacita, vámonos de fiesta. Desde que te vi, buscaba una así. Desde que te vi, buscaba una así y por fin te conseguí. Desde que te vi, yo me enloquecí. Buscaba una así y por fin te conseguí. Desde que te vi, yo me enloquecí. Buscaba una así y por fin te conseguí. Y ahora en mi corazón tú estás y ya no quiero a nadie más. Contigo bien quiero pasarla, mamacita, vámonos de fiesta. Y ahora en mi corazón tú estás y ya no quiero a nadie más. Contigo bien quiero pasarla, mamacita, vámonos de fiesta. Desde que te vi, buscaba una así. Desde que te vi, buscaba una así y por fin te conseguí.
Hermes ve butik için çok güzel ürünler geliyor. Moda Kaşmir markasıyla yine güzel ürünlerimizi seçtik ve yağmura tutulduk. Ama yağmur <laughs> en azından şu an şimdilik işlerimizin büyük bir kısmını halletmiş olduk. Şimdi artık ne buluruz, nasıl buluruz, ne yaparız, ne ederiz bilmiyorum ama ee, eve doğru gideceğiz. Çünkü öğleden sonra da başka bir tarafa, Güngören'e gideceğim. Öğleden sonra da Güngören'deki toptancılara gideceğim. O yüzden şimdi en erken <laughs> eve gitme peşindeyim. Anasını satayım, ayakkabılarım da kayıyor. Düştüm düşeceğim, asıl rezil olacağım Eminönü'nde. Arkadaşlar biz de mi kahvemizi içtik, onu resim olarak size atarım. Çekmeyi unutmuşum. Yağmura yakalandık, taksi çağırdık. Hemen önünde de güzel bir kafeye denk geldik. Ee, kahvelerimizi içtik, baktık taksici gelmiyor. Taze portakal suyu sıkıyorlardı. Kokusu ta buraya geldi rüzgardan. Dedim abi bize oradan üç tane portakal <laughs> suyu. Taze sıkılmış saf portakal suyu. Şimdi oturun birazcık da C vitamini tanklayalım soğuk havadan. <laughs> Taksiyi beklerken <laughs> en son diyoruz ki abiler de Bağcılar'danmış. Siz diyor en son diyor burada durun diyor. Biz siz diyor artık eve giderken diyor sizi diyor eve atarız diyor. Anca o zaman yollar açılır. Bir şey söyleyeyim mi? Daha yani aşırı lezzetli. Şu an bir de yağmurun üstüne güzel geldi.
Bence de çok beğendim. Yürüyüş yolundakinden çok güzel bu. Geçen Bilgin'le içtiğim bu kadar taze değildi.
Oo. Aşırı güzel ya. Vallahi çok iyi.
Portakal suyu güzel oluyor zaten.
Aynen. Evet, hazır. Taksici bize gelemiyor. Biz taksiciye gidiyoruz. O ara size bir ezan dinleteyim, ezanı özleyenlere. Tabii ambulans ambulans hepsi birbirine karıştı.
Bahtımız kaydı. Sonunda taksiciyle bir şekilde ortak bir yerde buluştuk. Biz ona gittik. O biraz bize doğru geldi. Biz biraz ona doğru gittik derken bir felç var, yağmur var. Trafik dolu, yollar kapalı ama sonuç olarak bir yerde buluştuk. Şey diyorum, zaten az daha yürüseymişiz eve gelmişmişiz. Yani bir yarım saat daha yürüseymişiz de böyle değil yani benim işim şakası. Neyse sonunda eve geldik.
Bakalım kapı açılacak mı?
Çok ıslahız. Ee, üzerimizi değiştireceğiz. Ondan sonra Merter'e doğru gideceğiz. Arkadaşlar vallahi bugün o kadar yoğun bir gün geçti ki. Ee, akşamüstü e, Berna, ben, Şevval Çin restoranına gittik Beşiktaş'a. Ee, onları şimdi bu konuşmamın arkasına ekleyeceğim. Güzel karnımızı doyurduk. Eve geldik. Ondan sonra baktık saati böyle şey değil. Ee, çay demleyeceğiz. Çay faslı yapacağız. Dedik hadi çayın yanına bir iki böyle bir şeyler alalım. Şimdi Şevval'le markete gidiyoruz. Bir iki bir şeyler alacağız marketten. Ondan sonra çayımızı demleyeceğiz. Dün feneri Beşiktaş'ta söndürdüydük. Bu gece <laughs> Dün gece bir miydi, iki miydi, bir buçuk muydu geldiğimizde bugün evde dedik duralım. Çünkü neden? Yarın çıkacağız. Hadi bakalım. Biz gidiyor oraya. Markete gidelim, bir şeyler alıp gelelim. Evet, gece lokalimizi koruduk arkadaşlar. Şevval'le gittik, hemen bir şeyler aldık. Dilek abla biberi varmış. Şimdi biberi bu geçenki yaptığımız olayı yapacağız. Labne, içine cips bilmem. Bunda Bilgin abi böyle değişik büyük.
Mısır almış.
Hmm, ya çok iyi ha.
Nereden getirttirmiş o ya? Şey kız Maranki'den ha.
Şeyimiz vardı daha.
Maranki herhalde o. Büyük ihtimal.
Ha.
Ya Maranki olması lazım.
Neyse bakalım işte arkadaşlar. Vallahi şimdi biz oturup artık gece yarısına kadar keyfimizi yapacağız.
Ya da başka bir şey.
Bugün böyle ev kuşuyuz, evdeyiz. Ee, bu şekilde de artık günü de bitirebilirim aslında. Ee, beni buraya kadar izlediyseniz, severek izlediyseniz yorumlarınızı bekliyorum, like'larınızı <laughs> bekliyorum. Ne güzel şu adam Ömer Halis gibi. <laughs> Tamam, şaka bir yana, e, benden bizden bugünlük bu kadar. Umarım inşallah keyifli izlediğiniz bir vlog olmuştur. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Hoşçakalın.